Duygularımızı nasıl kontrol ederiz? Onları anlayarak. Direkt bir örnekle başlamak istiyorum. Örneğin kıskançlık. Eğer bir kişi kıskançlık yaşıyorsa mutlaka karşısındaki kişiyle aralarında yaşanan ilişkiyi korumak için ve bu ilişkiye bir başka kişi müdahale edemesin diye bu duyguyu yaşıyordur. Veya başka bir örnek korku olsun. Eğer bir kişi korku içerisindeyse içinde bulunduğu atmosferin çok güvenli olmadığının göstergesidir ve bu korku duygusu o kişide bir motivasyon uyandırır. Bu motivasyon da o kişinin bir daha bu tarz tehlikeli senaryolara girmesini engellemektedir. Bir başka örnekse stres. Eğer bir konuda problemimiz varsa stres yaşarız. Stres yaşarız ki bu problemi çözebilelim. Peki bu durumda duygularımızı nasıl kontrol edeceğiz? Açıkçası burada anlamamız gereken şey şu. Bu duyguların hepsi faydalı. Ta ki bir seviyeye kadar. Bu duyguların hepsi size motivasyon olarak işinize yarayabilir. Ta ki bir seviyeye kadar. Eğer bunların sebebini net bir şekilde anlarsanız seviyeyi de istediğiniz gibi organize edebileceksiniz. Benzer içerikler için takipte kalın.